Açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Denizbank Baş Ekonomisti Serhan Salman bizlerle birlikte. Serhan günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi hem Fed var gündemde. Bugün ECB faiz kararını açıklayacak.
Evet.
Bir yandan bilançolar gelmeye başlıyor. Ki banka bilançolarını dün garantiyle birlikte aldık. Az önce tabloyu şöyle bir özetledik. Seninle de detaylıca ele alalım. Öncelikle Fed'de başlayalım mı? Yani Powell'ın açıklamalarında dikkatini çeken, özellikle üzerinde durduğun bir nokta var mıydı?
Şöyle, önümüzdeki dönem tabii neyi takip ediyoruz ağırlıklı hep konuşuyorum, pariteyi takip ediyoruz. Bu ikisi Fed ve ECB'nin arasındaki faiz farkının açılacak olması önümüzdeki dönem dolar yönlü biraz daha bir pozitif paritenin aşağıya doğru, birlere doğru çekilmesine sebep olabilir. Hep bu riski anlatıyoruz. Şimdi dün de Powell gayet bir hani Fed başkanından beklenen şekilde açıklamayı siyasette politikayla işim olmaz, ben önüme bakıyorum, verileri değerlendiriyoruz. Bu verilere göre de şu anki görüntüde faiz indirimine gerek görmedik tarzında açıklamalarda bulundu. Şimdi bu zaten beklenen yönlendirme de bu şekilde. Dolayısıyla hani yönlendirmeyle Powell'ın açıklamaları birbiriyle örtüştü. Piyasa beklentileri de örtüştü. Ne olacak önümüzdeki dönemde? Şimdi başkanlık seçimi sonrasında Trump faizlerin aşağıya gelmesi gerektiğini söyledi. Bunu sadece Amerika için de söylemedi. Bütün dünyada faizler aşağıya gelmedi. Tabii ki bu onun beklentisi. Neden? Çünkü ekonomik aktivitenin gelişmesi ve daha hareketli bir, canlı bir ekonomi bekliyor. Bu halbuki Amerika'da ekonomi zaten öyle çok yavaşlamış bir durumda değil. Yani hani söylemlerle gerçekleşmelere baktığımız zaman orada ufak bir çelişki var. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela Fed ne yaptı? İşte işsizlik konusunda bir sıkıntı yok dedi. Nitekim geçen sene Eylül ayında faiz indirimlerine başladıktan sonra bir anda biz işsizlik rakamlarının normalleştiğini, iyiye gittiğini gördük. Yani işsizlik önce gösteriliyordu. Bakın iş gücünde bir işte bozulma var, yavaş yavaş işsizlik artıyor derken bir anda Eylül'den sonraki 4 tane veri üst üste işsizlik rakamlarını iyi getirdi mesela Amerika'da. İş gücü tarafında ücretlerin yine artmaya devam ettiğini gördük Amerika'da. Dolayısıyla o iş gücü tarafında bir sıkıntı yok. Şimdi Trump politikaları açısından da bir bekle gör gelecek Fed'den. Ne yapacaklar? Bu politikaların iki tane yönü var. Bir tanesi Şeyin vergilendirmenin, uluslararası tarifeleri nasıl arttıracağı Trump'ın ki işte Meksika'ya, Kanada'ya, Avrupa Birliği'ne, işte geçen gün Kolombiya'ya sabah başlayıp öğleden sonra vazgeçmesi falan gibi hani böyle bir de gelgitli politika setinin nasıl olacağı orada belli değil. Bu ciddi belirsizlik yaratıyor piyasada.
Trump da Powell da oldukça yakından takip edeceğiz diyor. Biz de çünkü bilmiyoruz diyor ne olacağını.
Evet.
Belirsizliklere vurgu yaptı konuşmasında da.
Bu da bekleniyordu. Çünkü bekle gör politikası şu anda bu neye sebep olacak? Diğer bir konu da göçmen politikası. Şimdi siz göçmenleri dışarıya çıkartacaksanız o zaman iş gücü maliyetlerini daha yukarı iteceksiniz. Değil mi? Yani iş gücü azalacak işin içerisinde. Diğer taraftan vergileri arttıracaksanız ilk aşamada bu vergilerin negatif bir etkisi olacak ve enflasyonist bir baskı yaratacak Amerika'da. Her ikisi de yukarı yönlü bir maliyet oluşturacak. O zaman faiz indirmemek lazım, bir izleyip görmek lazım Fed için. Bir süre sonra da hani tekrardan faiz arttıralım mı, o yüzden belki ona da yol açmak adına ne söylüyor? İşte illaki enflasyona bakmayacağız diyor. Hedef enflasyona bakmayacağız. Bir izleyelim piyasa nereye doğru gidecek, ona göre hareket edeceğiz diyor. Bütün bunlar olumlu. Ama ECB tarafı başka. Yani Avrupa Merkez Bankası ne yapmaya çalışıyor? Bir kere orada ciddi yavaşlamış bir aktivite var. Bu Çin'le yaşanan süreçlerin sonunda sanayileri ciddi şekilde sıkıntıya girdi, üretim problemleri yaşıyorlar. Hepsini birleştirdiğimizde yaşlı nüfus, yüksek şey maliyetleri, borçlanma maliyetleri ülkelerin, onlar da önümüzdeki dönemde faiz indirimi konuşuyorlar. Ne oluyor? Amerika'nın önümüzdeki 6 ay faiz indirmeyeceğini, Avrupa Birliği'nde her toplantıda Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indireceğini düşünürsek getirilerin Amerika'da daha yüksek olacağı yani teknik açıdan da görünüyor. Bu da neye sebep olacak? Parite üzerinde baskıya sebep olacak. Dolar lehine. Dolayısıyla bizim gördüğümüz bantta hani ortalamada 1.04, 1.05 gideceğini tahmin etsek de yıl boyunca önümüzdeki 3-6 ay içerisinde bu faiz farkları sebebiyle temelde aşağı yönlü bu paritenin gitme riski bulunuyor. 1'e gitme riski veya 1'in altına gitme riski bulunuyor ki bunu son zamanda sanırım birçok analist de ifade ediyor.
Evet, buradan çok da fikirlerde dönüş olmadığını da görüyoruz yani. Hani son dönemdeki her ne kadar yukarı yönlü bir atak olsa da işte 1.05'lerin üzerine doğru paritede çok da fikirleri değiştirmedi.
Evet.
Çünkü mesajların zaten tonunda bir değişiklik yok. Bekle gör mesajları var. Peki mesela Mart'ta bir sonraki toplantısı Fed'in. Bu süreç Fed'e yetecek mi sence anlayabilmek adına? Yani çünkü gözlemlemesi gerekirken Trump da diyor ki sen yapamadın ben yapacağım diyor.
Şimdi oradaki tabii Trump'ın söylemi de bu Covid döneminde ciddi şekilde piyasada oluşan baskıyı çözmek adına parasal genişleme yapıldı. Faizler aşağıya çekildi. İşte enflasyona sen sebep oldun derken Fed'e bir Serzenişte bulunurken aslında sanırım oraya refere ediyor. Şimdi tekrardan siz çözecektiniz. Bakın çözemiyorsunuz, ben çözeceğim diyor. Şimdi nasıl çözecek? Yani üretim artışıyla çözme planlaması var. Ne kadar çok arz yakalarsam herhalde bu aşağıya çekecektir. Zaten zaman içerisinde bu vergisel yapılar oturursa eğer ondan sonra enflasyonun tekrardan normalleşmeye başladığını görürüz. Çünkü fiyatlamalar artık gerçekleşir. Amerika bütçesine buradan ne ekleyecekse ekler. Ama birçok araştırma var. Yani Fed'in içerisinde de birçok araştırma var. Bu tarifelerin aslında pozitif yönde etki etmediğine dair ilk dönemde gelen tarifelerin, yani Amerika tarzında. Dolayısıyla burada bir çekişmeyi göreceğiz ve Trump'ın da belirsizliği yüzünden Fed çok daha uzun süre beklemeyi tercih edebilir. İşte bu yani Meksika ile ne yaşanacak, Kanada ile ne yaşanacak, 30 tane kararname imzaladı bir anda. Birçok yani bazı noktalar var, belki değinmek gerekir. Ben listelemeye çalıştım, sonu gelmedi listenin. Yani işte Çin'e gelecek %10 ek vergi, ondan sonra güney sınırına asker acil durum ilan etmesinden tutun da Dünya Sağlık Örgütü'nden, Paris Anlaşması'ndan çıkmaya varıncaya kadar OECD'de gelen şirketlere gelen %15 ek verginin Amerika tarafında uygulanmayacağını söylemesine kadar ki bu Amerika bu ben vergiyi almayacağım diyor. Diğer ülkelerde alınacaktır yani orada hani karışıklığa sebep olmasın. Bu bir dizi kararname şu anda piyasaların önceden fiyatladığına özellikle vergi tarafı uyum göstermedi. Biraz daha gecikmeli bekleyeceğiz. Şimdi neyi bekliyoruz? Şubat'ın ilk haftasını. Çünkü orada bir Meksika-Kanada işi var. Orada ne olacak? Oradaki hareketlerini izleyeceğiz. Herhalde Şubat ayı içerisindeki bu vergilendirmeye ilişkin bunu bir pazarlık unsuru mu daha çok kullanılıyor? Yoksa gerçekten belli oranlarda bu vergiler geliyor mu? O fiyatlamalar açısından bize bir yön verecek Şubat ayı itibariyle. Ama yeterli bir zaman mı? Hiçbir zaman olmayacak. Çünkü birçok konuda farklı farklı alanlarda bir anda farklı çıkışlar görüp de değişik politikalarla karşı karşıya kalabiliriz. Trump'ın önümüzdeki dönemi ilginç olacak.
Enteresan bir dönem, evet, çünkü enteresan adımlar atılabiliyor, açıklamalar var ve bunun zaten sen makro açıdan özellikle ele aldın. Piyasa tarafında da ani tepkilere neden olabiliyor, volatil bir görünümü beraberinde getirebiliyor ki zaten bu haftada öyleydi diyebiliriz küresel tarafta da malum DeepSeek başlığı altında ele alacak olursak.
Evet. Evet, evet.
Şimdi İçeriye de dönmek istiyorum. Malum Cuma günü Fitch'in bir Türkiye değerlendirmesi bekleniyor.
Evet.
Öncesinde Fitch'ten gelen bir açıklama var. Büyük Türk bankaları ülke notuna ve faaliyet ortamına duyarlı açıklamasında bulundu Fitch Ratings. Ülke notu ve faaliyet ortamı Fitch'in son emsal değerlendirmesinde tüm büyük Türk bankaları için temel derecelendirme hassasiyetleri olmaya devam ediyor deniliyor. Burada makroekonomik ve finansal istikrar risklerinin azalmasına, dış finansal baskıların hafifletilmesine de bağlanıyor bu son açıklamaları.
Evet.
Nasıl yorumluyorsun Fitch'ten, ne bekliyorsun? Özellikle Fitch'te şu andaki işte fiyatlamalar içerisinde var mı malum, Moody's hiçbir şey açıklamadı. Fitch beklentisi piyasayı etkileyebilir mi ya da piyasada katalizör etki olabilecek bir başlık görüyor musun?
Yani özellikle yabancı yatırımcı açısından bu Rating kuruluşlarının açıklamaları bizim piyasamız açısından önemli görünüyor ve pozitif etki yaratma ihtimali olan konular. Çünkü şu anda özellikle piyasamız biz bize hareket ediyor herhalde. Yerliler birbirlerinden alıp satıyorlar. Dışarıdan çok fazla özellikle borsa tarafına yabancı yatırımcı çekemiyoruz. Belki pozitif gelişmeler olursa önümüzdeki dönemde bunu alıyor oluruz içeriye. Umarım o şekilde gerçekleşir. Ama Moody's belli riskleri hali hazırda öngörüyor. Demek ki Temmuz'a attı. Fitch'ten de benzer bir hareket gelir mi? Ya ben gelse de şu dönemde, yani bir duraksama olsa da yıl içerisindeki değerlendirme toplantılarında daha pozitif yönde bazı not artışları görmeyi bekliyorum. Üç kuruluşun üçünden de gelme ihtimali var. Neden? Temmuz ayına doğru geldiğimizde bu Türkiye ile ilgili özellikle bu faizin indirilmesi sonucunda oluşacak ortamın nasıl gelişeceğine ilişkin bir belirsizlik ortamının yavaş yavaş kalkacağını öngörüyoruz. O zaman belki daha detaylı konuşuruz. Bu ilk 6 aydaki özellikle daha yüksek seyredecek enflasyon ve faiz indirimlerinin beraber yaratacağı çelişkinin ne yönde etki edeceğini henüz bu değerlendirme kuruluşları karar verememiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu Fitch'te bir beklemeye de sebep olabilir. Belki bu toplantı özelinde ki Moody's belki o etkileşimde bir ön aldı Cuma günü yaptığı açıklamayla. Ama dediğim gibi yıl genelinde aslında pozitife gitme ihtimali olan bir döngü bu. Çünkü öyle veya böyle enflasyon aşağıya doğru gitmeye devam edecek. Yatırımcı ilgisi reel faiz olduğu sürece Türkiye'ye döviz girişi devam edecek. O zaman dış kırılganlıkların az olduğu bir mesela 2025 yılı önümüzde duruyor. Buradaki fiyatlamalar işte gidişat bizi 2026'ya taşır mı hikayesi olacağı için bu soruların cevabını biz 3 ay sonra daha rahat veriyor oluruz. Ben pozitif olacağını, yani şu anda biraz daha pozitif bakıyorum piyasaya bu dengelenmede. Belki Merkez Bankası da faiz indirimlerine her ne kadar erken başlamış olsa da dönem içerisindeki enflasyon gelişmelerine göre farklı hareketlerde de bulunarak piyasaya pozitif bir izlenim de verecek diye umut ediyorum.
Peki son bir dakikanın içerisindeyiz. 3 Şubat'a da değinelim. Enflasyon verisi gelecek.
Evet, evet.
Nasıl bir veri bekliyorsun?
Yani 4,5 bekliyorum şu anda enflasyonda, ortalamada 4,40-4,60 oralarda bir şey olacak. Onun için 4,5 bekliyorum. Hem Ocak hem Şubat'ın güçlü gelmesini bekliyoruz ve kümüle baktığımız zaman da %8'e dayanacak bir rakam. Aralık ayında fiyatlamalara çok yansımayan bazı rakamların da ayrıca Ocak ayına yansıma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Birçok zaten değerlendirmede bulunduk önceki toplantılarda. Dolayısıyla ama beklendiği için, piyasada buna hazırlandığı için çok büyük bir etki de yaratmaması önemli. Bu faiz indirimlerinin devam etmeyeceği anlamına da gelmiyor. Çünkü eğer 4-4,5 civarında bir rakamı görürsek bu bizi enflasyonda 42 seviyesine çekiyor olacak. Dolayısıyla şu an 45 faiz, 42 enflasyon gibi bugünün rakamıyla bir noktada duracağız. Dolayısıyla yine bir bugün fiyatlamasıyla bir reel faiz marjı görünüyor orada da.
Takip edeceğiz. Serhan, çok teşekkür ediyoruz bizlere eşlik ettiğin için.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara vereceğiz.